Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi bir arkadaş diyor ki ben dalgıcım. Yani benim işim dalgıcılık, suya iniyorum. Bazen de su boğazıma kaçıyor. Acaba benim orucum nasıl olur? Evet, şimdi bu birinci mesele dalgıçlar bir mahsuru yoktur. Oruç olabilirler. Yani bir insan havuza girse, nehre girse, denize girse, üzse hiçbir mahsuru yoktur. Suyun altına inse, oruçken hiçbir mahsuru yoktur. Bir şarttan boğazına kaçmamak şartıyla. Ama bir tane zorla kaçtı, yani bir elinde iradesinden hariç boğazına su kaçtı, onun bir mahsuru yoktur. Yani onu hemen tükürmeye çalışacak, atacak, bir mahsuru yoktur. Hiç bir mahsuru yoktur inşallah. Bu kardeş oruç, yani hükmü dalgıç oruç olur. Bakmaz sağına soluna. Yani ben dalgıcım olamıyorum, benim için izin yoktur filan yok. Olur. Alimler bunun üzerine icma etmişler. Dalgıcılar, suya inenler, yani bir tane oruçluysa denize de iner, üzer ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neyden nehyetmiş? Ağız galgala yapmak, mazmaza yapmak ebdeste sünnettir. Orada yani mübalağa yapmak da sünnettir. Ama oruç olurken Resulullah demiş mübalağa yapma. Yani ağzını sadece böyle hafifçe çalkala. Niye? Çünkü boğazına kaçma var. Ama bu dalgıcılıkta, denize inmekte Ramazan'da bir mahsuru yoktur ama nedir? Tehlikeye yol açıyor. Ama bu adam, bu arkadaşın işi buysa bir mahsuru yoktur inşallah. Alimlerimiz buna cevaz vermiş. Hiçbir mahsuru yoktur. Oruç olar. Eğer o bilmeyerek boğazına birazdan su kaçar. Tabi her dalgıcın su kaçmaz ağzına. Bazen olur kaçar. Eğer böyle kaçsa iradesi haricinde onda da bir mahsuru yoktur. İnşallah orucu sahihtir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.